Yeah, yine ben. Sizinle böyle konuşmaktan sıkıldım. Bugün yine bomba gibi bir oyunla beraberiz. Bugün bu bebekle beraber hayvan gibi yol yapacağız. Ama gamepad ayarlarında bir problem var. O yüzden klavye mouse'la yürüyeceğiz. Mısıkayla feet atsam ne olur? Neyi deniyoruz dayı ya? Seni istiyor muyum yanımda? Hmm. Yok. Hmm. Yok. Bagajımız var burada. Bilmem kaç litrelik. Şuradan benzinimizi alıp koyalım. Şöyle dursun. Büyük ihtimal depo full doludur. Kriko. Şurada tamir çantası. Motor yağı ve lastiğimizi alalım. Aha, ikinciyi de koydum. Biraz ağır olacak araba. Hadi şu suyla kovayı da koyayım da. Tamam dayı, görüşürüz ya. Ben seni almıyorum, sen burada kal. Vallahi kafa filan açarsın şimdi sen. Şimdi anahtarımız burada. Ne var burada? Pasaport. Cüzdan. Leica kullanma kılavuzu. Ya oğlum, benim gibi bir Türkiye verilir mi bu? Şurada haritamız mı var? Yep. Evet, ilk yolculuğumuz buraya. Çakıllı makıllı yol istemez. Güneşli hava olsun. Benzinlik de olsun. üç yüz elli kilometre gideceğiz. Geç olsun güç olmasın. Şimdi Bismillah deyip çalıştırıyoruz. El freni indirip yola koyulduk. Trafik sağdan mı akıyordu, soldan mı? Sağdan akıyor. Dresden'e doğru gidiyoruz. Ve araba garip dönüyor. Allah, sıçtık. Bu oyun gamepad'le oynanmaz. Çok kötü çünkü ayarlaması. Ben klavyeyi takayım. Ha, tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Radyo açalım. Harika.
Vallahi bu videoyu editlemeyi düşünmüyorum. Çünkü amaç yol. Bir de yani üşeniyorum. Zaten editli video yaptım ben. Haftalık şeyimi doldurdum. Artık kaç dakika olursa. Zaten editli videolar da ne biçim izleniyor var ya, patlıyor anasını satayım. Ananı satayım, kaza mı yapacağım, yok. Emniyet kemeri yok mu lan bu arabada? Olsa kullanacağım zaten ha baya. Şöyle şeridi de tam ortadan gideyim babamın yoluymuş gibi. Oh.
Radio Berlin International mit dem Programm in deutscher Sprache.
Heh. Radio Telin International Programm International Multikriminal. Ya da editleyeyim ya videoyu. Ama hızlıcana gitmem lazım yani gideceğim yere. Böylece videonun zamanı azalır. Oha, araba çıkmıyor yokuş. <laughs> Abi araba yokuş çıkmıyor. Evet, yirmi ile gidiyorum. Kaç kilometre yapmışız? yüz otuz bir. Şurada Kardemir, Karabük fabrikayı görebilirsiniz. Demir çelik fabrikası. Kardemir. Aynen abi, otobanın ortasında el frenini çek. Şurada kaza mı olmuş? Oğlum bu arabayı nasıl böyle yaptın lan sen? Oğlum oraya park edemezsin lan. Hazır da aşağımızda geçtik. Umarım aynı duruma düşmeyiz. Bu arada oyunda İstanbul'a gidiyoruz. Aa, şurada paket var. Çekerim ki el frenini yolun ortasında. İçinde ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Ama yerim yok. Dur. Atmak istemiyorum bak hadi. Ya gözünü seveyim, senin içinde ne var ya? Bu ne sosis? Para bile etmiyorsun lan doğru düzgün. Allah'tan içini açıp baktık ha, yoksa. Yoksa harbiden taklaya gelecektik yani. Taklaya gelmek istemeyiz. Bir de suyu da koyduk. Hadi bakayım.
beş dolar beş dolardır. beş pound. beş euro. Kardemir. Abi paket daha var lan. Gene çekerim abi. Oo, bu seferki kitle. Ya içinden ne çıkıyorsa çıksın. Gerizekalı kornaya basıyor orada. Adam ters dönmüş kaplumbağa gibi. Abi kapıyı çekeceksin gözüm ya. Yapma şunu ya hadi. Oha, benzin yarrağı yiyor. Şu benzinliğe gelirsek çok makbule geçecek. Bu ne oğlum, saniyede bir kilometre mi gidiyor bu? Vay amına koyayım. Aa, motor da gitmeye başladı biraz. Dayanır, dayanır. Benzinliğe bir gelsek bir ilgileneceğim de hepsiyle. Türk Mekanik'ten Leica model aracımıza. Kemeri kim çekti ya? Kemer diyorum. Stop etti la. Benzinden mi? Benzinden galiba. Bunlar ne istiyor? Biraz bakım istiyor. İdare eder ama. Aynen, benzin bitmiş. dokuz litre koyabildik. Biraz daha yağ çözelim abi. Tamam. Çiçek gibi oldu. Çiçek gibi. Tamir işini yaparız benzinlikte. Hiçbir sikim gözükmüyor ya. Farları aç. Açıp kapanıyor mu sadece? Kısa uzun. Şu silecek. Ananı satayım, kaza yapacağım. Şurada paket var. Gözler de dürbün gibi ha. Oo, bu da levyelik. Boş ver. Oo, aya bak. Gece oluyor kardeşim, hadi gidelim ya. Kontağı kapatma. Yolu geçtik yarıdan. Abi sürekli dikkatim dağılıyor. Ben ne yapacağım? Kontağı çekelim. Bak burada. Ne var içinde? Şarap var. Oo. Oo. Sende ne var bebek? Ha, tombul karbürat yakıt. Yalın motor.
Daha iyi lan motor. Standart motor. yirmi iki buçuk saniyede seksen kilometre. üç buçuk saniye mi diyor, ben mi yanlış görüyorum? yüz kilometre en yüksek hız. Artı yirmi beş kilometre. Yani yüz yirmi beştir inşallah bu dedikleri. Neyse bunu at gitsin ya. Sen gel buraya. Tüp karbüratör. Sende ne var? Standart yirmi beş kilometre. beş kilo. üç kilometre. İyi. Ben bunu da istiyorum da işte. Kapasiteyi. Benzin yok içeride, yoksa onu da alırım. Basalım gidelim abi. Motoru da değiştirdik gider ayak. Kim bilir hangi garibanın da işte. Burada bırakmış oğlum, ben ne yapayım? Tekerlek mekerlek yok. Yokuş çıkıyoruz gene. Yoksa arabanın normal hızı bu değil değil mi? Yok yok bu değil. Heh. Değil tabi. yirmi ne anasını satayım, bisikletle gitseydim. İyi artıyor. İyi de artıyor ha. yüz yirmi beşe çıkması lazım bunun. Ben niye buraya girdim ya? Ha tamam. Tamam. Benzinlikte iki dakika işim var. yedi litre. Fulle. Şu şarabı şuna sagolayalım. Gel bakayım. Çok güzel sagolar getirdim sana. Burada sagolayacak bir şey kalmamış. Şimdi neyimiz var rapten? Gari sigara var. İçemiyoruz ama. Aha levye. Sende şey var mı? Kit. Kaça bırakıyorsun? on beşe. Ver. Cüz-, cızdanı alıp geliyorum. Hadi kendine iyi bak. Tamam, motorda çiçek gibi oldu. Artık gidebiliriz. Tak geri vitese gidelim. Farları açık unutmuşum bak.
Oğlum şehirde şura mı lan zaten? Yo, gelmemişiz daha. Nasıl gelmedik la? Gerçi nasıl geleceğim? üç yüz on beş kilometre miydi neydi? Gelmişiz la. Döner kavşaktan sola dönün. Sağa dönün. Şimdi bizim otel bulmamız lazım. Motel ya da. Neredeydi la? Sağdan başlayalım. Şurada erotik çok mu var, ne o? Burası. Burasıdır umarım. Şuraya buraya park edelim. Dur bari geri geri çekelim şu aslan parçasını ya. Böyle de park etme olmaz da neyse. Ay! Ne diyorsun? Farları kapat. Şuradan bizim cüzdanı da alalım. Selamünaleyküm. Bir geceliğine. Für ein Zimmer pro Nacht. Ein Zimmer pro Nacht. Gecelik yirmi. Sagola. iki B. Müşterileri rahatsız etme. Bakacağız. Bakacağız. İşte bunu diyorsun, sırf yavşaklığını yapasım geliyor bunu. iki B değil mi? bir A başla amına koyayım. Uyumaya çalış. Sikim de değil bana ne. bir B. Dışarıdayım zaten. Ein Zimmer. iki A. iki B benim oda. iki C. Boş. Oda vlogu. Vur kafayı yat. Dresden'deyiz. Dresden'e geldik. Videoyu burada bitirdik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın falan filan.